Dünyanın ve Pakistan'ın en ünlü illegal silah kasabası. İnanması zor ama neredeyse bir açık hava atölyesi gibi.
İstediğin silahı burada yaparız sana. Senin aklına ne gelirse yaparız.
Her köşe başında tabanca, tüfek, el yapımı silahlar. Ustalar kuşaktan kuşağa bu işi öğrenmiş, hepsi el becerisiyle çalışıyor. Bazı silahlar cep telefonu fiyatına satılıyor. Yaptıkları iş inanılmaz, sattıkları rakamlar da gerçekten inanılmaz. Burası bir kasaba, adeta bir savaş bölgesi gibi patlama sesleri, talaş kokusu, ustaların hızlı elleri dikkatinizi çekiyor. Aksiyon kokusu hiç geçmiyor burada. Her daima adrenalin had safhada. Burası sadece silah üretilen bir yer değil, aynı zamanda bir kültür, bir ekonomi ve bir tarih kokan bir kasaba. Adam burada elleriyle üretiyor. Bu gördüğünüz silahlar burada çok ucuz. Buraya Dara Adam Kel diyorlar. Böyle bir farklı ismi var, Dara Adam Kel diye. Dünya burayı genellikle karanlık ve tehlikeli olarak görüyor. Gerçekten de biraz tehlikesi vardı açıkçası. Ama buradaki insanların hayatını ve emeklerini görmek de inanılmaz bir deneyim. Hem benim için inanılmaz bir deneyim hem de sizin için olduğuna inanıyorum. Çünkü düşünsenize, dünyanın neresinde buna benzer bir yer var.